Aşağıdaki hikayelerden hangisi Dede Korkut hikayelerinden biri değildir? Salur Kazan'ın evinin yağmalanması hikayesi, Dede Korkut'un hikayesi, Dirse Hanoğlu Boğaç e, hikayesi, Kambürebekoğlu Bamsı Beyrek hikayesi, Kazıcı Kocaoğlu Yeğenek hikayesi, Satuk Buğrahan arkadaşlar, bu biliyorsunuz ki bir ne bizim için bir destan, dolayısıyla cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki yapma destanlardan hangisinin şairi yanlış verilmiş? Genç Osman Destanı Kayıkçı Kul Mustafa doğru. Kuvayi Milliye Destanı Nazım Hikmet Ran. Çanakkale Şehitlerine Fazıl Hüsnü Dağlarca değil arkadaşlar. Kimin? Şöyle Mehmet Akif Ersoy'un eseri, dolayısıyla cevabım C. Kurtuluş Savaşı Cahit Külebi, Sakarya Meydan Savaşı Ceyhun Atuf Kansu. Bunlar da doğrudur. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki gazetelerden hangisi ilk olma özelliği göstermez? Takvim-i Vekai ilk resmi gazete, Ceride-i Havadis ilk e, yarı resmi gazete, Tercümani Ahval ilk özel gazete, Tasvir Efkar ikinci arkadaşlar özel gazete Şinasi çıkarmış. Tercümanı Hakikat Ahmet Mithat Efendi çıkarmıştır. Herhangi bir alanda ilk değildir. Cevabım C. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir manşette bulunması gereken özelliklerden biri değildir? Manşet kesinlikle yorum içermez, doğru. Genellikle soru cümleleriyle karşımıza çıkar. Bu yanlış arkadaşlar. Okuyucunun ilgisini çekmekte. Manşet kısa ve öz nitelikte olmakta. Fiil edilgen bir yapıda olmalıdır. Doğrudur. Cevabımız Bursa şıkkı olur. Aşağıdaki açıklama ile yanında ayraçla verilen terim uyuşmamaktadır. Hangisi diyor? Uyuşmamakta. Gazetelerin birinci sayfalarındaki logonun üzerinde kullanılan başlık arkadaşlar manşet değildir. Nedir? Şöyle sür manşettir değil mi? Evet. Sür manşet. Dolayısıyla cevabım A şıkkı. Haber toplama ve yayma işiyle uğraşan kuruluş ajans. Dikkat çeken, çarpıcı, beklenmedik haber, sansasyonel. Basın ve yayın organlarına haber toplayan, bildiren kimse muhabir. Gazetede sayfanın yukarıdan aşağıya ayrılan dar bölümlerinden her biri sütun. Bunları elediğimizde cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi haber yazısını röportajdan ayıran özelliklerden biridir? Kolay anlaşılır, akıcı, açık ve duru olmalıdır diyor arkadaşlar baktığımızda. Doğru, bunu eliyoruz. Yanlış anlaşılmalara yer verecek cümlelerden kaçınılmalı. Anlatılanlar ilgi çekici olmalı. Doğru. Olanlar olduğu gibi aktarılır. Yazar müdahale edemez diyor. Yanlış arkadaşlar. Tabii ki de yazar müdahale edebilir. Cevabım Denizli.
Devam ediyoruz. Haberler doğru olmalıdır. E bu da doğru. Şimdi baktığımızda arkadaşlar haber yazısında olaylar olduğu gibi aktarılır ama röportajda tabii ki müdahale edilebilir. Bu yüzden de bu onu ayıran farklardan bir tanesi. Cevabım Denizli. Aşağıdakilerden hangisi beş N bir K sorularından biri değildir arkadaşlar? Şimdi ne var? Ondan sonra ne zaman var? Kim var? Niçin var? Bunların dışında neden ve nasıl var? Nereye yok arkadaşlar? Cevabım A. Aşağıdaki dizelerden hangisi yükleminin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yükleminin türünü soruyorsa bana arkadaşlar isim mi fiil mi olduğuna bakmamız gerekiyor. Serpilmeye başladı bir yağmur ince ince. Başlamak fiil, buna F diyoruz. Nihayetsiz bir ova ağarttı benzimizi. Ağartmak fiil, buna da F diyoruz. Bu dört mısra değildi, sanki dört damla kandı. Kan. Ondan sonra mısra, bu dört mısra değildi derken bunlar isim arkadaşlar. Rastlamıştım duvarda bir şair arkadaşa derken rastlamak fiil. Göğüsler çekilerek nefesler daralıyor derken daralmak fiil. Cevabım C şıkkı. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Annenin acı sözü çocuğuna ağır gelmez. Annenin sözü gibi düşünebilirsiniz. Araya acı sıfatı girmiş sadece. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan arasına zaten başka sözcük girebiliyor. Sorun yok ama e, kimin ya da neyin acı sözü diye sorduğumuzda ki kimin daha uygundur? Kimin acı sözü? Annenin belirtili bir isim tamlamasıdır. A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Tamlayanı zamir olan belirtili isim tamlaması vardır. Çünkü anne bunları onun iyiliği için yapar. Onun iyiliği, kimin iyiliği? Onun iyiliği. Belirtili isim tamlaması, onun ifadesi kişi zamiridir, doğru. Birden fazla sıfat tamlaması kullanılmıştır diyor. Anne çocuğunu öyle korur ki üzerine basması gerektiği zaman bile incitmeyecek biçimde basar diyor arkadaşlar. Şimdi birden fazla sıfat vardır diyor. Üzerine basması gerektiği zaman, nasıl zaman basması gerektiği zaman incitmeyecek biçim, nasıl biçim incitmeyecek biçim, doğru. Herhangi bir tamlama yoktur. İncitse de çocuk bunu bildiğinden incinmemiş gibi davranır. Doğru, burada tamlama yok. İsim tamlamasına yer verilmemiştir diyor arkadaşlar. Ananın bastığı yavru incinmez atasözünde olduğu gibi. Ne atasözü? Ananın bastığı yavru incinmez atasözü. Bakın ne sorusunu sordum. Dolayısıyla burada belirtisiz isim tamlaması vardır. Cevabım E.
Aşağıdaki cümlelerdeki virgül kullanım amaçlarına göre eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Biraz soğuktan sonra bu sıcak, bu sevimli odanın havasından erir gibi oldum. Sıcak, sevimli. Burada arkadaşlar eş görevli sözcüklerin arasına geldi virgül. Şöyle eş görevli sözcük. O da herkes gibi otobüse biner. Bundan sonra hiç rahatsız olmazdı. Burada iki cümle olduğunu görüyorsunuz. Buradaki virgülün kullanım amacı arkadaşlar nedir? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak. Ee, bugünlerde derslere girmekten ve soru yazmaktan hiç vakit bulamıyorum diyordu. Alıntı cümlenin sonunda arkadaşlar virgül kullanıldı. Zindana atılan mahkumlar gibi titreyerek, haykırarak koşmaya çalışıyordu derken gördüğünüz gibi haykırarak, titreyerek iki zarf fiil ve ben buna eş görevli sözcük diyorum. Dolayısıyla burada da eş görevli sözcüklerin arasına geldi. Bahçe kapısını açarak komşusuna bu anahtar köşkü de açar dedi. Burada göründüğünüz, gördüğünüz gibi yine alıntı bir cümle var ve alıntı cümlenin e, alıntı cümleden sonra virgül kullanıldı. Bu şekliyle baktığımızda Bursa diğerlerinden farklı, cevabım B. Numaralanmış bu cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Kuşlar geniş bir özgürlük dünyasında insanlardan uzak yaşamalarına karşın avlanmaktan kurtulamazlar. Burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Doğal olarak insanlar da böyledir, ayrı yazılır. D, da ikide de yok arkadaşlar. ikinin olduğu şıkları da eliyoruz. Akıla, hayale gelmeyen çeşit çeşit felakete uğrar. Akıla ifadesi yanlış yazıldı. Ne olacaktı? Akla hayali olacaktı. Üç kesinlikle yanlış. Hiçbir kimse kendini kazadan, tehlikeden, dertten kurtarmanın yolunu bulamaz derken hiçbir ifadesi arkadaşlar bitişik yazılmalıydı. Burada da o yanlış yazılmış. Cevabım üç ve dört, yani Denizli şıkkı olur. Bu dizelerdeki fiilimsilerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? İçimde uyanan eski bir arzu, en an burada arkadaşlar nedir? Sıfat fiildir. Dedi ki yıllardır aradığın bu. Dık dik burada nedir arkadaşlar? Yine sıfat fiildir. Şimdi soruyorum büküp boynumu, ıp ip nedir burada? Zarf fiildir arkadaşlar, ıp ip. Daha önce nerelerdeydiniz? Bakın e, sıfat fiil, sıfat fiil, zarf fiil olmak üzere bulduk. Cevabım C.